Elif, Elif, Elif.
Ne oldu anne?
Kalk kalk kalk.
Ne oldu?
Odana çok güzel şeyler aldım.
Yoksa temizlik vlog mu geliyor?
Evet, hem temizlik hem de odanın yeni hali geliyor.
Bir dakika bir dakika, para mı harcadın yine sen? Elif'in odasına.
Evet, evet.
Ben her hafta Elif'in odasına bir şey almıyor. Benim odama niye almıyor?
Ya Elif Sinem'in odasına çok güzel şeyler aldım. Görmen lazım Murat ya.
Neyse hadi gel gidelim de bakalım o zaman.
Hadi gidelim Elif Sinem'cim.
Arkadaşlar Zehra ablamız böyle şeyler de almış. Bak bir sürü şeyler almış.
Evet, çok güzel şeyler aldım. Hadi gel. Ne yapayım? Yeni evimi güzelleştirmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar sabah 9 olmuşsun.
Bu arada Egemen'e de sürprizim var arkadaşlar. Egemen'in odasını da çekeceğiz. Hadi gelin.
Egemen odasına ne aldın?
Evet. Aa, bir dakika, bir dakika.
Hadi sen çıkın yavaş yavaş.
Erkek odası, kız odası vs yapıyoruz.
Evet,
Hadi.
İyi hadi.
ilk kız odası.
Hadi gidiyoruz.
Koş koş koş.
Biz asansörle çıkalım. Hadi koşun siz.
Hadi gel.
Elif Sinem, hazır mıyız?
Evet ama odam birazcık dağınık olabilir.
Şaşırmadım. Bunlar yeni aldığım şeyler. Şimdi açacağız, göstereceğiz ama ilk önce Elif Sinem'in odasını temizlememiz gerekiyor. Ruth da bize yardım edecek.
Birazcık dağınık, birazcık.
Birazcık mı dağınık? Sizce birazcık mı arkadaşlar? Bakar mısınız ya?
Yani oraya bakma.
Çalışma masasını. Bak bak. Oraya da bakacağım. Rujları dağıtmış. Bunlar güzelce boşalacak. Tekrardan düzenlenecek.
Oraya bakma, bakma, bakma.
Tamam mı? O suyu oradan alalım. Parfümlerin birazı burada, birazı orada. Bayağı dağılmış bir hale gelmiş. Bakalım burada. Elif Sinem, buranın hali ne böyle? Şuna bak, çantaları hangisini takayım diye seçerken dağıtmış. Her şey ortada ya. Şuna bak, yastıklara bak. Bu yastıkları seçeceğiz Elif'ciğim. Sadece uyumlu olanları koyacağız. Tamam mı, yatağın üzerine? Bu kadar kalabalık istemiyorum.
Sonra tabletim burada da. Ya ben bilgisayar istiyorum artık. Hep ödevlerimi tabletten yapıyorum ya. Şarjım bitiyor.
Anneciğim bak, bir yere giderken tabletini taşırsın, bilgisayarında ayrı olur. Tamam mı? Ayrıca baban dedi ki benim Elif'e bir sürprizim var dedi.
Ne? Baba!
Dur dur gel, önce temizlik.
Sürprizim ne?
Tahtayı da karalamış ya. Arkadaşlar bu kız odası. Bakın şimdi de erkek odasını göstereceğim. Erkek odası da Egemen'in odası. Onu da göstereceğim. Elif Sinem. Anneciğim bu ışığı niye açtın? Hadi gelin, temizlik zamanı arkadaşlar. Buraları hep temizleyeceğiz şimdi. Çok güzel yapacağız. Burada neler var? Elif Sinem babasının yanına koştu gitti. Odasının haline bakar mısınız? Burada Elif'in oyuncakları var. Bunların ismini bilmiyorum.
Anne babamı bulamadım.
Neredeymiş baba? Nereye gitmiş?
Hiçbir yerde yok.
Senin sürprizini arabadan almaya gitmiştir. Beklesen ben babana dediğimde getirecek, tamam mı? Ama ilk önce şartım odanı tertemiz yapman.
Tamam. Şimdi abimin odasına bakalım.
Hayır, abinin odasına bakmıyoruz şimdi.
Ha, bakalım bakalım.
Yok, önce odanı toplayacağız.
Hı hı, tamam.
Şimdi gelin bakalım. Şunları döküyorsunuz. Arkadaşlar bu makyaj malzemeleri, Elif Sinem'in rujları.
Dökmemize gerek yok, sadece şunları.
Hayır, güzelce diziyorsun onları, tamam mı? Bunlar ne böyle Elif ya? Burası çok dağınık ama burası çok dağınık arkadaşlar. Bu boncuklarla yine sihirli kaşık mı oynadınız? Ne yaptınız? Şimdi Elif'ciğim orayı düzenliyoruz. Gel gel gel. Çantaların. Ruth'cum gel gel.
Evet.
Coming Ruth. Şimdi böyle çantaları var. Elif Sinem'in çantalarını ben şu köşeye düşünmüştüm. Çünkü burada böyle güzel bir rafımız var. Çantaları buraya dizeceğiz. Elif'in çantaları içi boş mu acaba? İçi boş galiba. Aa, burada da bir labubu var. Çok güzel olmuş. Bu labubusunu da oraya koyalım. Çantaları oraya diziyoruz arkadaşlar. Elif Sinem çantaları burada. Koleksiyon oyuncakları da burada. Elif, burada labubum var aşkım. Labubuyu şöyle üste koyalım. Bir tane de burada var.
Elif Sinem orayı düzenliyor arkadaşlar. Şimdi sırayla temizlik yapacağız. Elif Sinem koordine halinde yapalım, dağılmayalım, gel.
Tamam ilk ben buraya.
Ben bunu buraya dizdim ama nasıl olmuş? Gel bak bakayım şöyle. Aa, burada bir çanta daha var.
Güzel.
Ruth, şunu da vereyim sana. Bunu nereye koyalım? Bunu da şu arkaya koyalım. Çantalar oraya. Elif Sinemcim dur. Yatağın üzerini tamamen değiştireceğiz arkadaşlar. Parfümleri nereye koyacaksın?
Ben buraya parfümlerimi dizeceğim.
Hadi parfümlerini güzelce yerleştir oraya.
Şimdi ilk olarak
Şuna bak. Elif, bunların yatağın üzerinde ne işi var? Hadi bunları güzelce diz bakalım.
benim diğer şey nerede anne?
Saati de burada. Saati de başucuna koyalım şöyle. Buraları Ruth her gün temizliyor ama dağılıyor işte.
Bekle.
Elif Sinem çünkü çok dağınık bir çocuk.
Şimdi böyle ilk olarak.
Güzelce dizelim şimdi.
Şimdi sonra bunu koyacağım.
Sprey ve deodorant oraya.
Pembeleri veya aynı arkaya dizeceğim.
En arkaya pembeleri mi dizelim?
Evet şöyle.
Sen onları diz anneciğim. Ben makyaj malzemelerini kontrol edeyim.
Sonra yeşiller şöyle şurada dursun.
Aa, bücür buraya düşmüş. Bücürün bir tanesi de burada arkadaşlar. Bu Lego olanı, bu da biblo olanı. Bunu da buraya koyalım mı? Tam burası düzenli.
Anne şöyle.
Orası düzenli anneciğim. Gayet güzel.
Şimdi bunu da böyle yapıyorum.
Tamam. Parfümlerini dizdik. Şimdi şu ışığı kapatalım bir tane aşkım. Şurada şarj aletleri çok kötü durmuyor mu? Burada şarj aletleri çok kötü duruyor. Şunu şöyle çıkaralım mı? Bu da böyle güzel olmuş bu köşeye. O köşeye parfümler ve tableti. Şimdi yatağın üzerini tamamen boşaltıyoruz.
Anne bu senin, bu ben almışım yanlışlıkla.
Götürelim bunları aşağı.
Şunu ben, hayır bu benim anne, bu benim, bunu.
Çekmecene koy o zaman. Çekmecene koy hadi. Dolabın içini kontrol edelim mi arkadaşlar? Elif Sinem aç bakalım dolabın içi düzenli mi?
Düzenli.
Aç bakalım.
Düzenli.
Evet, dolabın içi gayet düzenli, güzel görünüyor. Aşağıda ufak bir dağınıklık gördüm sanki. Hiç onu da saklama boşuna. Şu kulaklığını da al buradan. Televizyon falan tertemiz, temizlenmiş, tozu alınmış. Orada düzenlendi. Ruth da yukarıya bir şeyleri yerleştiriyor. Ha, kalemleri yerleştiriyor. Şimdi yatağın üzerine çok güzel bir şey aldım Elif Sinem. Hazır mısın?
Ne aldım?
Ama önce o yatağın üstünü boşalt. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada çok fazla gereksiz yastık var. Takım alanları durduracağız. Elif ne yaptın? Dağıtmak da üstüne yok, şaşkın. Bu pembe çarşafın çok güzel oldu bence. Burayı bir düzenleyelim. Getir bakalım onu. Evet arkadaşlar şu yastıkları da seçeceğiz şimdi. Bazılarını şöyle yukarıya koyabiliriz. Elif Sinem'le kaldırabiliriz. Şu yastıkları da değiştirelim. Getir bakalım Elif, sana sürprizime bak, gel. Gel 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 gel. Üzerindeki resmi gördün mü? Çevir. Çevir bakayım. İşte böyle bir, evet, peluş aldım.
Aa, gerçekten mi?
Peluş yatak örtüsü aldım. Çok güzel değil mi?
Yastık kılıfları.
Evet, yumuş yumuş.
Onunla uyumlu halı da aldım sana. Buraya sereceğiz. Kafayı vurdun şaşkın. Hadi kalk. Evet, kızlar işbirliği yapıyorlar. Çok güzel çalışıyorlar benim bebeklerim. Ben de bunu böyle geçirdim ama müthiş bir şey oldu Elif bu.
Ah.
Allah, tam yatmalık böyle kış da geliyor ya sıcacık. Şapkan da burada kalmış. Şapkanı da şöyle yukarıya koyalım. Hah. Elif Sinem.
<laughs>
Şimdi bu yastıkları böyle dizeceğiz ama önce örtüyü serelim aşkım. Dur, yastığı al oradan.
Hayır.
Yastığı al oradan. Elif'in yatağının yuvarlak olmasının dezavantajı. Böyle özel dikim çarşaf bulmak gerekiyordu. Bunu da böyle internetten aldım. Yalnız böyle açık rengi de gelecek. Bunu serelim mi? Hadi Elif gel, peluşunu serelim. Ay yumuş yumuş çok güzel. Elif Sinem'in odasını yeniliyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi Egemen'in odasına geçeceğiz.
Arkadaşlar bunun abimde de var bundan.
Evet, abini de aldım.
Dedim ki ben de abimde var niye bende yok demiştim.
Evet, ben de kızıma sürpriz yaptım. Bakın bakalım arkadaşlar. Nasıl olmuş Elif Sinem? Odan hep açık renk ya, ben de böyle açık renk aldım farklı olsun diye. Zaten pembe battaniyen de vardı. Bu arada bir şey daha diyeceğim Elif gel.
Ne?
Bu arada Elif Sinem sana bir sürprizim daha var.
Ne?
Şimdi bunun altın çarşafı pembe renk ya, ben bunu pembesini de sipariş verdim.
Evet. Ne?
Evet, bunu ben alacağım, sana pembesini vereceğim.
Hayır.
Ya böyle beyaz mı olsun?
Evet böyle beyaz böyle.
Nasıl koyalım? Hah, yastıkları da böyle koyalım. Şimdi Ruth, Elif, takım olan yastıklardan seçiyoruz. Bir tane gökkuşağı ve Powerpuff Girls'lerden başkası olmayacak. Elif Sinem'e bakar mısınız? Yumuş yumuş. Çok yumuşak ama bu arada bücür gibi aynı.
Zar da olsun zar.
Elif bozma, kalk. Şimdi ne olsun biliyor musun Ruth'cum?
Elif ben geldim.
Elif baban sürprizini getirdi.
Evet işte sürprizimi getirdim.
Yalan atıyorsun.
Hayır sana aldım.
MacBook.
Evet al farem bu da.
Allah! Elif Sinem yastıkları dizseydik önce.
Elif Bücür aşağıda fareye saldırdı ya. Fare alerjisi var herhalde.
Buna mı saldırdı?
Evet ya.
Bak bakalım.
Gel gel gel.
Mavi renk.
Oo, mavi renk.
Zehra kesinlikle ben bundan istiyorum Zehra. Ben bundan istiyorum.
Çok yumuşak, çok güzel değil mi?
Evet.
Elif Sinem bak, odam mavi renk ya, babam mavi renk almış.
Bunun şarj aleti.
Evet bak.
Şarj aletini alayım ne
Mavi renk.
Aç bakalım, şarj aletini de al.
olur.
Hadi onları da çalışma masana yerleştirelim.
Bak. Hadi gel.
Bu arada sandalye siparişi verdim, o da geliyor.
Kurdun mu bir de?
Evet kuruldu, hadi gel.
Evet kurdum. Ha şarjı var şarjı var. Şu anda çalıştırma.
Tamam öylesine sadece takayım.
Hadi gel bunu masasına yerleştirelim.
Hadi gel.
Bakalım nasıl duracak. Hadi gel. Tabletini de orada ödev yapıyor Elif Sinem tabletiyle.
Ver onu açacağım. Anne nasıl olmuş devrim yaparken kulaklığımdan.
Ben geldim. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz sensiz temizlik yapıyoruz, sen biliyor musun?
Anne bunu da koyalım. Bunu da çok seviyorum.
İşte yastıkları da Ruth düzenledi. Çok güzel olmuş Ruth.
Bunu da koyalım buraya koyalım.
Eline sağlık. Şahane olmuş.
Zarımızı da koyalım.
Tamam aşkım. Fazla yastık istemiyorum yatağın üzerine. Nasıl olmuş? Kızlar nasıl oldu?
Çok güzel olmuş bence.
Kız odası böyle minnoş olur işte.
Evet.
Erkek odası nasıl olur?
Şunu açayım mı bir?
Elif Sinem gel bak ne aldım sana. Gel gel, Ayten ablan açıyor. Bak kutu açılımını Ayten ablan yapıyor. Nasıl?
Yalan atıyorsun.
Çok güzel.
Gel ben de sabunluk yoktu bende.
Elif'in banyosu burada arkadaşlar. Elif banyosuna bunu koysun bakalım. Ha. Aynen şu plastik sabununu çıkar aşkım, onu ona koyalım, tamam mı? Aferin kızıma. Elif Sinem'in banyosuna da güzellik kattık. Buraya daha pembe paspas falan gelecek. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Elif Sinem'e görür görmez aldım. Elif gel.
İşte Elif Sinem'in odasının yeni hali arkadaşlar. Böyle minnoş bir oda yaptık ve son dokunuş gelsin mi Elif?
Elif Sinem.
Ay seni Elif sandım Ayten. Hadi gel bakalım. Bu da halın anneciğim. Aç bakayım. O da çok minnoş peluş bir şey. Bak.
Aa!
Çok güzel değil mi? Şimdi onun üzerine de yatacak Elif. Bakın şimdi arkadaşlar bakın. Böyle ikisini aynı renk aldım. Nasıl anneciğim? Bunu Ayten ablan seçti ama biliyor musun? Biz beraber aldık değil mi Ayten? Çok güzel oldu. Bence uyum sağladı. Bak Elif Sinem'in düzen şeyi dümdüz olacak. Elif Sinem'in terlikleriyle de uydu.
Evet.
Oo, şahane oldu annem odan ya.
Şimdi ben ödevlerimi yapabilirim.
Oo, şimdi yumuş yumuş yatağına yatar.
Anne VDO'yu yükledin mi?
Evet anneciğim yükledim. Hepsi hazır.
Hızlıca bakalım.
Elif Sinemciğim bak yastık fazla yastık istemiyorum ben burada. Sadece bunlar olacak, tamam mı?
Dur bekle.
Evet hadi abinin odasını göstereceğiz. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Hadi gel. Arkadaşlar kız odası. Gördüğünüz gibi burada daha buraya koltuk gelecek.
Anne.
Daha buraya kalemleri gelecek. Kalemlerini Ruth yukarıya dizmiş böyle. Boya kalemleri burada.
Şimdi düz oldu mu?
Düz mü duracak?
Anne bak gökkuşağı.
Harbiden gökkuşağı oldu.
Evet aynadan güneşten vuruyor ya aşkım, gökkuşağı oluştu. Çok güzel oldu gel.
Hadi gidelim abi.
Bir dakika şurayı göstermedim. Şurada Elif'in ne var burada? Elif burası dağınık kalmış. Sandviçini gördünüz mü? Çok güzel oldu. Odan şahane oldu anneciğim. Güle güle kullan.
Anne sandviçim olmalı. Sandviç yok.
Ay her şeyi yatağın üzerine koydu. Şuna bak ya. Pazar gibi oldu burası.
Aslında legolarımı da koyardım da.
Hadi legolarını da gösterelim arkadaşlar. Dur şunu da düzeltelim. Bu da yamuk duruyor. Şöyle arkadaşlar evi su bastığında böyle kutu bu hale gelmiş. Ay Elif artık yok artık Elif. Çek şunu, bu ne?
Abim de koyuyor.
Ya annem o çok saçma olmadı mı?
Şimdi arkadaşlar bakın böyle arabalarım.
Neyse.
Şimdi babam, ben, abim, ben, babam, Bücür, annem.
Anne çiçek. Bu da bizim hayalimizdeki araba.
Bunlar da, bu da Ayten'le şey.
Ruth, Ayten, Ruth gelin buraya.
Ruth.
Bakın bakın burada siz de varsınız. Elif Sinem fotoğraf makinesi. Burada da diğer legolar var. Baban çağırdı. O aşağı indi Ayten galiba. Gel.
Bu da Bücür, bu da Bücür.
Şimdi sıra geldi nereye?
Kız vs erkek odası arkadaşlar. Kızların odası böyle cici olur, erkeklerin odası sade.
Hayır onunki daha güzel. Senin odandan daha güzel. Elif Sinem bozulma ama. İşte burası da Egemen'in odası arkadaşlar. Egemen'in odasına ben bayılıyorum. Bücür'le aynı renk aldık. Şöyle göstereyim. Lambası. Sonra duvardaki harita, dünya haritası detayı. Bakar mısınız?
Yazı Leon.
Egemen'in doğum günü hediyesi bu şekil. Burayı böyle doldurduk, müthiş oldu. Çalışma masası.
Sonra Leon yazı.
Burada aslan yazısı. Burada Egemen'in parfümleri. Egemen'imiz nerede? Egemen'imiz yok mu? Benim odama girecek misiniz diyordu. Ay burada gentleman yazıyormuş.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Egemen yazıyor sandım.
Arkadaşlar Kayseri'de benim legolarımı çalıyor abi.
Evet alıyor değil mi? Getiriyor. Buralara dizmemiş. Bak burada Legon yok. Ama senin Wednesday'in şeyi almış. Bak şey orada.
Eli almış.
Bu da Onun Legosu sayılır. Sen alabilirsin bunu diyormuşum. Getir annem, bir tanecik süsü var, onu da getir. Senin odan pazarcı gibi oldu ya. Ver onu. Evet arkadaşlar, bu Egemen'in aşağıdaki motoru.
Bozacağım abimin odasından.
Motorunun biblosu. Aa! Aa! Kırdım.
Abim seni...
Hiçbir şey yapmayacak. Kırdım kırdım. Arkadaşlar kırdım ya.
Neresini kırdın?
Kırdım arkadaşlar, kırdım. <gasps> Böyle ucuz bir şey de değil bu.
Neresini kırdın? Ha, bakayım.
Vallahi kızacak abin.
Nereden kırdın?
Annem neresini kırdım bir baksana. Abin gelmeden onu yapıştırmamız lazım. Neresini kırdım ben?
Bakıyorum anne, bir dur.
Belli değil değil mi? Sen de bulamadığına göre belli değil.
Ha, şurası.
Aman boş ver Elif, getir.
Anne dur bekle ama önemli yer ora.
Kız boş ver getir kız, önemli önemli değil. Şöyle koyalım da çaktırmayalım arkadaşlar. Durmuyor bu da, ben ne yapayım? Şöyle koyayım da dursun. Elif Sinem çaktırma sakın, beni ispiyonlama, tamam mı?
Abi!
<laughs> Elif!
Abi!
İyi ki söyleme dedim ya.
Abi! Annem senin şu oyuncak motorunu kırdı.
Aşk olsun Elif. Gel abinin banyosu için de bak böyle aksesuar aldım, gel.
Hadi gel.
Aç bakalım abinin banyosunu. Bu arada Egemen'in odasındaki bu duvar kağıdına da bayılıyorum ben. Çok güzel bir görüntü var burada. Burası giyinme odası. Ayten ablası çok güzel düzenlemiş. Burada çok az kıyafetleri var. Bilgisayar kutusunu falan da atmadı, oraya koydu. Ve burada da Egemen'in banyosu burası. Egemen'cim. Ay pardon Elif'cim. Sen mi dolduracaksın? Bunu da Egemen'in odası gibi gri aldım Elif. Nasıl? Şöyle koyalım. Evet. Egemen'in odasına da Elif Sinem'in eli değiyor. Plastik kutulardan çıkardık. Böyle cam ve porselenlere yerleştirdik. Bence çok güzel oldu. Nasıl oldu Elif?
Abimin çöpü var mı?
Abinin çöpü var aşkım orada. İşte böyle şu kutuyu da atalım aşkım. Onu da getir bana. Müthiş oldu. Evet arkadaşlar, Egemen'in odası da bu şekil. Erkek vs kız.
Tabii ki de kız odası.
Senin odan çünkü. Arkadaşlar Elif Sinem'in odası hep pembiş pembiş olurdu. Bu sefer mavi renk böyle ama böyle çok güzel bebek mavisi bir mavi. Çok tatlış bir mavi. Ve biz krem rengiyle böyle güzel bir kombin yaptık. Ama ben pembe istiyorum. Pembe gelecek. Ben bunu kendi yatağıma sereceğim. Elif Sinem duymadı. Evet Elif ödevini yaparken vedalaşalım mı aşkım?
Oyun oynuyorum.
Hayır. Hayır Elif Sinem. Sen MDO'ya gireceğim dedin.
Korku oyunu.
Hayır, MDO'ya gireceksin. Arkadaşlar her şey peluş ve yumuş yumuş oldu. Bu odada bir güzel yatılır ki sıcak sıcak Elif.
Evet.
Elif Sinem, odan çok yumuş yumuş ve sıcacık oldu. Beraber yatalım mı?
Alır.
Bu gece Elif Sinem'le beraber yumuş yumuş uyuyacağım arkadaşlar. Elif Sinem ne açtın? Elif ne açtın? Gerçekten oyun mu açtın? Hadi gidiyoruz. Hadi, hava çok güzel bu arada arkadaşlar. Bakar mısınız? Mis gibi hava. Elif Sinem'i kemere götürüyorum. Terk edilmiş otele gidiyoruz. Hadi.
Teacher'a bir şey söyleyeceğim.
Ha, teacher'la mı konuşacaksın? Ha, sister'a. İyi tamam hadi. Vedalaşalım mı artık? Ruth.
Abone olmayı, teacher'a
Bir dakika bir şey soracağım. Arkadaşlara da soruyorum. Ruth'a da soruyorum. Elif Sinem.
Kız odası mı erkek odası mı? Ruth kız odası mı erkek odası mı?
Kız.
Egemen'in odası mı güzel, Elif'in odası mı?
Elif Hoca.
Elif'in odası dedi. Ben Egemen'in odası diyorum ama yorumları size bırakıyorum arkadaşlar. Kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
bay bay.
Ne yazıyor?